Evet, şimdi bir projede daha beraberiz. Bu nedir? <laughs> Dolu zannettiniz değil mi? Değil. Bir boş konserve kutusu, yapıştırıcı kutusu. Bunlar da bizim brushless D C motorlarımız. Sen şurada dur bakayım. Bu da bir potansiyometre çift taraflı. Evet, siz burada bir durun. Bekleyin beni. Evet, D C motorumuzu aldık. Şu parçasını şöyle takacağız. Şimdi şunu ben bir şöyle vidalayayım. Gördüğünüz gibi sıktım. Şurayı da vidalayayım. Bu D C brushless motorlarımızı bir amaç için kullanacağız. Bunu arkadaşın drone'dan söktüm. Bunu da bunları birbirine yapıştıracağım. Monte edeceğim daha doğrusu ama önce dur şunu bir dur be. Ha, şunu konserveye göre ayarlayayım. Bu bir kiriş yapıyorum, tutucu yapıyorum. Bu motorları oraya takacağım. Şunu orta noktasından bükeceğim yerleri bir ayarlayayım. <clears throat> Tamamdır. Şunun da orta noktasını bir işaretleyeyim. Şuralardan deleceğim buraları. Şimdi bu böyle oldu. <clears throat> Bunu böyle konserve kutusuna monte edeceğim. Tabii diğer küçük parça için de yapacağım bunu. Böyle olacak bunlar. Ve dolayısıyla e, sabitleme işlemini yapmış olacağım. Şöyle bir deneyelim. Şunu bir takayım bir saniye. Somunu takayım. Somun. İyi vidalayayım ki şey yapmasın. Aslında orada farklı şeyler kullanmam lazım da. Çünkü rezonanstan dolayı bunun açılacağını gayet iyi biliyorum. Fakat e, açılsın ki bana iş çıksın, para kazanayım. Böyle de kötü bir servis. Neyse. Ee, şimdi evet, gördüğünüz gibi bu iş böyle. İki tane brushless D C motoru birbirine bağladım. Ama bu ne olacak? Bunu sonra açıklayacağım size. Şunu da bir takayım. Konserve kutusunun içine monte edeceğim bu şeyler, ayaklar ya da kirişler. Mühendislik tabiri kullanayım da Şey olsun, hava olsun. Evet, bu böyle bir durum. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bunu konserve kutusunun içine yerleştireceğim. Fakat ben konuyu size izah edeyim. Ha, yine kahvede oturuyorum. Ee, yine Mercedes'li abiler geldi ve dediler ki Altuğ Bey kim? Tabii ki benim dedim. Biliyorum neden geldiklerini, muhakkak işleri düştüğü için. Ve e, dedim ki buyurun buyurun, hoş geldiniz. Altuğ Bey dediler, biz uçak üreticisiyiz. Yapmayın ya dedim. Ben yıllarca uçak endüstrisinde çalıştım. Ne uçaklar ürettik biz? Phantom mu, F on altı mı, F yüz dört mü? Üretmediğimiz uçak kalmadı dedim yeryüzünde ya. Hatta martıları bile biz yaptık, martıları bile biz uçuruyoruz dedim. Biliyoruz Altuğ Bey'i, anlatmanıza gerek yok. Sizin için, e, sizin hakkınızda kısa bir araştırma yaptık dediklerinizde haklısınız. E, bu işi zaten yapsa yapsa tek Altuğ Bey yapar dediler ve biz sizi bulduk. Buyurun dedim, ne lazım? Dediler bize jet motoru lazım. Jet, jet dedim, bizim işimiz. Biz jet lag, jet, jetgiller, her türlü jet işinde varız dedim ben ya. Jet, jet denildiğinde benim aklıma gel, aklınıza benim gelmemiz kadar doğal bir şey yok. Jetim ben dedim ya. Evet Altuğ Bey, biz dediler uçak üretiyorduk ama bize ne Airbus ne Boeing artık motor vermiyor, jet motoru vermiyor. En son gittik Rolls Royce'a. Rolls Royce'daki mühendisler, müdürler de bize, size biz ambargo uyguluyoruz, kusura bakmayın, Ee, size motor veremeyiz deyince biz de çaresiz olarak size geldik dediler. Dedim iyi yaptınız. Bu arada konuşurken de jet motorunu bitirdiğimi görüyorsunuz. Şimdi elektrik bağlantılarını yapacağım. Ama öncesinde şunu karbon fiberle kaplayayım da böyle havası olsun. Neyse arkadaşlar, şu bu sürücüsü, bunu da şey yapayım, takayım. Sürücüleri de birbirine böyle paralel bağlayacağım ki iki motoru aynı anda sürsün. Bunlar da otuz amperlik bu arada. Yani şey diyecektim ya, dedim yaparız, yaparız ve dolayısıyla şu an prototipini yapıyorum. Şunları bir lehimleyeyim. Jet bizim işimiz, motor da bizim işimiz. Bunların hepsini arkadaşın drone'dan çaldım. Quadrocopter'inden. Ee, ne var? Dört tane motor, iki taneyle de uçar yani, ya da uçurmayı becersin. Herkes nasıl uçuruyor? Şu soketi de takayım buraya.
Sonra güzelce şunu da bir şey yapayım. Lehim de bitmiş zaten. Neyse, inşallah idare eder. Şuna bak ya, bir boğum lehim kalmış. Parasızlıktan lehim de alamıyoruz. Neyse, şimdi devam edelim. Şu makaronları da şuraya sabitleyeyim. Bunlar niye makaron diyorsunuz be arkadaşım ya? Makaron ne ya? Makaron diye bir de tatlı var galiba. Evet. Şunu da takayım şöyle. Güzelce yerleştireyim. Gördüğünüz gibi orada bir yüksük. Aa, şu sıkma yöntemime ne diyorsunuz? Yani şunun için tork anahtarı mı kullanayım, ne kullanayım, ne gerek var? Pergelin ucu var işte. Takıyorum. Yön önemli arkadaşlar bu pervanede. Çünkü farklı e, hava akımında çalışırlarsa birbirini götürür. Gördünüz mü? Böyle. Neyse, şimdi şu e, bağlantıları bir takayım. Şuradan hemen e, sarı, kırmızı, siyah, bunları ayıracağız. Pozitif, negatif e, ve şey olarak, nötr olarak, toprak olarak. Bunu da takayım böyle. Bakalım. Şimdi buna da ne takacağız? Potansiyometremizi takacağız. Bunu da takayım şöyle. Evet, her iki tarafı da bu şekilde kontrol edeceğim. Bu ne? Benzin değil tabii ki. Jet benzini değil. Pil. Pille çalıştıracağız. Evet, nasıl ama? Ey yavrum, sese bak. Of. Jet maşallah. Jet. Aa, arka motorum çalışmıyor ama benim ya. Bunda bir sıkıntım var. Bu şu bağlantılara bir bakayım. Şununla şunun yerini değiştireyim. Bakayım şimdi. Hmm, çalışıyor. Evet, arka motorum da çalışıyor artık. Sıkıntı yok. Güzel, gayet iyi ama çok tam randımanlı çalışmıyor. Ah, şimdi tamam. Evet, gayet hoş çalışıyor. Uçuruyor, yemin ederim uçuruyor be. Şu teneke kutuyu uçuracak mı bakayım bir. Oy oy oy. Hadi bakayım. Of. Yemin ederim insan koy önüne uçurur. O derece güzel olmuş. Bravo bana. Gerçekten mükemmel. Harika bir işti ya. Gerçekten kendimi ne kadar övsem yerinde değil. Evet arkadaşlar, bu proje böyleydi. Eşek ölüsü gibi uçuyor yemin ederim. Şu sese bakar mısınız ya? Boeing yedi yüz yetmiş yedi motoru bile böyle ses çıkartmıyordu. Her şeyi uçururdu. Beni bile uçuruyor ya. Şuna bak ya, tüylerim diken diken oldu. Şunu uçuruyor mu? Of, nasıl uçuruyor. Berbat. Tornavida da uçurur bu. Şu tornavida sapını da deneyeceğim bakayım. Aa, kendi uçuyor. Neyse, hadi bu projede bitsin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.